Merhaba arkadaşlar, BBN Token projesiyle karşınızdayım. Ben projenin web sitesini inceledim. İncelemem sonucu edindiğim bilgileri sizlere aktaracağım arkadaşlar. En büyük TV reality şovu topluluk simgesi olarak karşımıza çıkıyor. Dünya çapında büyüyen Big Brother topluluğunun temeli üzerine kurulmuş bir proje arkadaşlar. Buradan özel satışa, ön satışa katılabiliyorsunuz. Ayrıca white paper da burada mevcut. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu an ikinci ön satışta ikinci aşamada 2 Nisan'la 30 Nisan tarihler arasında yapılacakmış ve yani şu an 2 günlük bir süre kalmış arkadaşlar. Dünyanın her yerindeki Big Brother topluluğu tıpkı Dünya Kupası'nda olduğu gibi tek bir toplulukta birleşse ve topluluk sanal olarak ev ve kulüpte eşit deneyime sahip olsaydı ne olurdu diye sormuşlar ve dünyanın herhangi bir köşesinden favorilerine oy verme ve kazanma gücü doğru gerçek gücün tek bir perspektiften gelmediğini, birlikte uyum içinde çalışmaktan geldiğini anlamışlar. Bununla ilgili detaylar verilmiş arkadaşlar. Vizyonundan bahsedeceğiz. Gezegendeki en iyi merkezi olmayan ekosistemi Deco oluşturmaya kendilerini adamış. BBN tokenin misyonu merkezi olmayan bir şekilde değerli kripto paranızın ticaretini yapmak için güvenli bir ortam yaratmasından geçiyormuş arkadaşlar. Kendini yatırımcılara adamış. Bu da daha hızlı bir şekilde büyümesini sağlayacağından bahsediyor. BBN Token platformuna giderek daha fazla ilki ortak çekmek için bu ekosistemi ölçeklendirmeyi de devam edeceklerinden bahsediyor arkadaşlar. Detaylardan bahsedeceğiz. ICO detaylarından. Sunulan token 6B olarak belirtilmiş. Yumuşak kap 800 bin dolar, sert kap ise 1.6 milyon dolar olarak belirlenmiş. Halka açık satış katılımcıları lotlarının %20'sini ve %10'unu serbest bırakma oranıyla 30 günlük bir hak kazanma dönemi döngüsünü alacaklarından da bahsediyor arkadaşlar. Ön satış 28 Ocak 28 Şubat'ta yapılmış. Birinci dağıtım yine 0.0010286 dolar olarak belirlenmiş. Halk indirimi 2 Nisan'da 32 Nisan'da belirtilmiş arkadaşlar. Burada da bunu detaylarıyla verilmiş. Token tahsisine bahsedecek olursak arkadaşlar, %60 likidite, %10 operasyonlar ve %30 da pazarlama olarak belirlenmiş.
Dağıtım ise arkadaşlar %35 likidite, %20 ortaklık, %14 ekip ve kurucular, %10 topluluk olayları, %6 ön satış, %15 ise pazarlama olarak verilmiş. Burada da ayrıca white paper'ı mevcut. Yine aynı şekilde detaylarıyla inceleyebilirsiniz. Gezegendeki en iyi merkezi olmayan ekosistem oluşturmaya kendilerini adamışlar. Tüm BBNT sahipleri gösteride oy vermek için aktif olarak kullanıldığında BBNT ödüllerine oy vermek için kullanıcıların tüm belişlerinin %5'ini kazanacaklar. Popüler bir TV şovunda kullanılmak üzere yenilenen ilk topluluk simgesi BBNT topluluğu, topluluğu eğlendirmeyi ve güçlendirmeyi amaçlayan çevrim içi ve çevrim dışı etkinliklerle proaktif bir topluluk olacaklarından bahsediyor arkadaşlar. Likidite havuzu açılışında da kilitlenmiş olarak gözüküyor. Geniş kapsamlı yine bir yol haritası mevcut arkadaşlar burada. Kasım 2021'de sosyal medya lansmanı, Aralık'ta akıllı sözleşme ve geliştiricilerin doğrulanması, Ocak 2022'de teknik inceleme ve web sitesinin yayını, yine ön satış, özel finansman ve tohum finansmanı, Şubat'ta arkadaşlar özel finansman ve tohum finansmanı artırılması, Mart'ta adil lansman için PinkSale'de ilk listesi olacakmış. Yine güvenlik denetimi ve KYC'ye tabi tutulacaklar arkadaşlar. Instagram, TikTok ve Twitter etiketlerine onaylar şeklinde de belirtilmiş. Nisan'da yapılacaklar da arkadaşlar. Kamu finansmanı ve tohum finansmanı. Yine Mayıs'ta PancakeSwap, PooCoin ve DEX'te başlatılma. CoinMarketCap ve CoinGecko'da listelenme arkadaşlar. Haziran'da CertiK ile denetim, daha etkileyici pazarlama. Yine BBN Token gösteriyi daha etmek için dünyanın dört bir yandaki gösteri organizasyonu o anlaşması da belirtilmiş. Kurucu ortak ve CEO VMR Chukwudiebube olarak belirlenmiş. CMO General Black, AK3 geliştiricisi Edu, Blockchain geliştiricisi Blockinator, medya takımı ise arkadaşlar İbik Jubile ve Anthony Chinweuba olarak belirlenmiş. Yine burada gördüğünüz gibi Eco Holter, Technopoint, CoinMoner gibi isimlerde de mevcut. Ayrıca burada sıkça sorulan sorulara cevap bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar.